Gökçe'yi bugün yirmi dört saat boyunca trolledim. Gökçe de bize sinirlenip evden taşınma kararı aldı.
Bir daha da benimle asla konuşmayın. <chuckles>
Ve biz de Gökçe'nin yeni evine girip onu gizlice trolleyeceğiz. Evet Tombiş, Gökçe'nin diğer evine geldik.
Yoy amca çabuk buraya gel. Buraya bak et, bizi görmesin.
Tamam tamam fark ettim. Aa, Gökçe'nin evine bak Tombiş.
Nyam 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 nyam. Ula valla bu diye bak karpuz ne kadar güzelmiş ya. Nyam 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 nyam.
Ya Tombiş yeme şunu ya, bırak. <laughs> Hadi gel bakalım. Şimdi gidelim Gökçe'nin evine gizlice girelim ve trollümüze devam edelim. O bizden kaçtı ama bizden kaçamaz. Biz onun her zaman peşinde olacağız.
Göğe amca içeri bakıyorum da Gökçe ablayı göremiyorum. Neydi acaba?
Vallahi ben de göremiyorum. Nerede lan bu kız? Vallahi ben de bakıyorum, ben de göremiyorum Tombiş.
Ha, Göğe amca geliyor geliyor.
Allah Tombiş Tombiş eğil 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 bizi görmesin.
Eğildim eğildim Göğe amca. Ana orada bir şeyler yapıyor bu.
Vallahi içeride Tombiş. Hadi bakalım artık evin içine giriyoruz mu?
Giriyoruz. Peki nasıl giriyoruz Göğe amca? Şöyle bakın bana.
Bak şöyle yapacağız Tombiş. Bak elimde çekiç var, görüyor musun? Küçük olup şimdi bu duvarı kırıp içeri gireceğiz. Hadi bakalım, ben küçüldüm.
Ana kucuk oldun.
<laughs> Al bakayım Tombiş sen de bunu.
Tamam be, ben nereyim şöyle. Ama ben de küçüldüm.
Tamamdır. Bir de şimdi bu aleti tak Tombiş sırtına. Bu alet sayesinde havaya uçabileceğiz. Şimdi ben duvarı kırma işlemine başlıyorum.
Hadi bakalım.
Şimdi şöyle kırmaya başlayalım bakalım arkadaşlar. Kendimize küçük bir delik açacağız. Bir karınca misali içeri gireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle kıralım duvarı. Şöyle. Evet Tombiş deliği açtım.
Hadi gel Göğe amca geçelim şuradan.
Hadi gel gel gel. Abi şu an içerideyiz. <gasps> Tombiş buraya giriyor, buraya giriyor. Gizlen gizlen gizlen. Ah, geçiyor. Nereye gidiyor bu?
La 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 la. Hmm, televizyon izlemeliyim.
Aa, soluna gitti Tombiş teyzenin izlemeye.
Hadi gel Göğe amca gidelim biz onun yanına.
Hadi gel bakalım Tombiş, şöyle uçabiliyoruz zaten alet sayesinde. Vallahi şu an Gökçe'nin evinin içindeyiz. Ha, Gökçe burada Tombiş.
Göğe amca bizi görmesin.
Gel gel gel. Görmesin bizi. <laughs> Şuna baksana, komik komik televizyon izliyor. Tombiş dur bekle, sen beni burada bekle. Ben gideceğim, kafası kafasındaki saçı çekeceğim, tamam mı?
<laughs> Tamam bekliyorum.
<laughs> Bekle şimdi. Şöyle gidelim, tam da Gökçe'nin saçını çekelim.
Bu ne alaka ya?
Hop. <laughs>
Ha, ha, e, ne oluyor be? E, bu da neydi be?
Allah, gizlen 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 gizlen.
Ha? A- Ay, e, bir şey ısırdı herhalde. E, Çok saçma. Aman neyse. Gürol yok, Tombiş yok. Paşamı dinliyorum. Onlardan kurtuldum.
Ben de şimdi saçını çekeceğim Göğe amca şöyle. Hop çektim.
Ha, ha, ne oluyor be?
<laughs>
Ha, bir şey mi var burada?
Gel gel Tombiş, gel buraya gel buraya gel. <laughs>
Ben en iyisi buraya böcek ilacı sıkayım. Burayı güzelce bir ilaçlatayım. Her yer böcek olmuş ya. Şuradan şöyle alalım şu böcek ilacını. Her yere sıkacağım şöyle.
Ha, Tombiş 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 böcek ilacı attı bize.
Heh, tamamdır.
Allah bu.
Tombiş gel. Tombiş gel, çabuk kaç. Kaç buradan. <laughs> Oh, oh, boğulacaktım.
Ulan valla manyak mı bıçak kırıcı attı bu kız ya?
Ah, vallahi böcek kraliçe attı bize. Ana manyak mıdır nedir? Az kalsın ölüyorduk Tombiş.
Valla. Oh, nefessiz kaldım.
Ah, oh, gel gel. Gel beni takip et Tombiş, gel. Çabuk. Aha, burası mutfak. Tombiş bak burada bir tane pasta var.
O ne? Dev pasta yiyeceğim ben bunu. Nyam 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 nyam.
Tombiş ya dur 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 dur. Bunu yemen için söylemedim sana. Bunun için acı biber atacağız, tuz atacağız. Gökçe'nin ağzı yanacak.
He, anladım.
<laughs> Bekle beni burada. Şimdi ben gideyim bir acıya bakayım, tamam mı? Eğer Gökçe gelirse bana haber et.
Tamam. Ü, ü, ü deyince anne.
Ürü deyince anlayayım mı?
He, ağacın alarm şeyi sesi.
<laughs> Tamam, ürü deyince anlarım ben. Şimdi bakalım nerede var acı biber. Şöyle bakalım, burada yok. Ee, bu kapak açılmıyor. Burası da açılmıyor. Şu dolapları şöyle bakalım. Buralarda yok. Burada, aa, burada da yokmuş. Aha, işte bu. Acı biberi buldum Tombiş.
Tamamdır. Hadi şimdi pastanın içine dönü.
Tamamdır. Şöyle atıyorum her yerini. Oh, bolca acı biber.
Noy amca birazcık fazla olmadı mı sence de ya?
Ee, birazcık fazla oldu ama yani acı gelir iyi bir kere, cildi güzelleştirir, insanı güzel yapar.
He, o zaman at iyice. <laughs>
Şöyle atalım. Oh, bol bol acı oldu Tombiş.
Çok güzel oldu. Noy amca yürü, geliyor geliyor.
Aa, Gökçe geliyor, Gökçe geliyor. Tombiş gel gel gel. Buraya saklan, buraya saklan. Bizi burada göremez. Aha, Gökçe geldi. Gökçe geldi.
Hmm, çok acıktı karnım. Iı, ben burada pasta yapmıştım. Bu pastayı yiyeyim. Ne de olsa artık tek yaşıyorum. Gürol'la Tombiş'ten de kurtuldum. Umarım pişmanlardır beni kaybettiklerine.
Şuna bak şuna, pişman diyor bize. Allah Allah. Şimdi işini görelim bakalım.
<laughs> Ay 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 ay.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bu da ne? Bu da ne böyle? Ah, yanıyorum.
<laughs> Ağzı yanıyor Tombiş, Tombiş ağzı yanıyor.
Yanıyorum ben. Ah, ne yapacağım? Duşa gitmem lazım. Duşa gitmem lazım. Hemen duş almam lazım.
<laughs> Noy amca ağzı yandı.
Ah, olamaz. Ah, çok kötüyüm.
<laughs> Üst kata gitti Tombiş, gel gel. Duşa gitti, duşa gitti.
<laughs> Noy amca çok acı koydun herhalde.
<laughs> Vallahi elimde elimde olan bütün acıyı koydum Tombiş. İki tane kalmış elimde. O kadar derece düşün yani. <laughs> Ağzı yandı, ağzı yandı. Nereye gitti?
Noy amca duşa gidiyorum dedi, duşa gidiyorum dedi.
Duşa mı gidiyorum dedi. Duş neresi? Bakalım şöyle açalım kapıyı. Ha evet, duş burası Tombiş. Aa, sesi duyuyor musun? Duş alıyor şu anda. Tombiş şimdi şöyle yapacağız. Şimdi bu elimde görmüş olduğum boş kovaya çişini yapmanı istiyorum.
Ama niye yapayım onun içine çiş?
Tombiş içine çiş yapıştı. Sonra kafasından aşağı dökeceğim çişi.
He, anladım. Tamam, tut onu bakayım şöyle işeyim içine.
Bak Tombiş düzgün bak, tam deliğine çişini yap, tamam mı?
Ya tamam sen merak etme. Şöyle ooo, aa, şöyle.
Oo, oldu mu Göğe amca?
Allah senin cezanı vermesin Tombiş ya. Bu çiş ne böyle? <coughs> Ya taş, taştı senin yüzünden çiş kovası. Neyse hadi gel gel. Şimdi bu çiş kovasını Gökçe'nin kafasından aşağı dökeceğim. Gökçe görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar duş alıyor şu anda. Tam da şuradan şöyle.
La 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 la.
<laughs> Tombiş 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 gel.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bu da ne? Ah, olamaz, bu da ne böyle? Bu da ne? E, bu çiş, bu çiş nereden çıktı?
<laughs>
Allah'ım mı patladı acaba? Aa, olamaz, şimdi ne yapacağım ben? Gürol olsa tamir ederdi. Hı, akılsız eline yüzüne bulaştırdı ezik.
Oo. Tombiş şuna bak, ezik dedi bizi.
Allah cezanı vermesin Gökçe abla, bir türlü akıllanmıyorsun ya.
<laughs> Olsun Tombiş, boşver. Görmüyor musun? Kafasını aşağı koskocaman çiş döktüm de. Tombiş senin Allah cezanı versin. Küçük bedeninden nasıl bu kadar çiş çıktı senin ya?
Vallahi hiç bilemiyorum da iki dakika dursun abi.
Ne oldu, sen ne yapıyorsun?
Oh rahatladım.
Ya Tombiş <laughs> kusacağım şimdi, leş gibi kokuttun burayı ya. <laughs> Şimdi Gökçe nerede acaba?
Göğe amca odasında olabilir mi? Bakalım mı bir?
Odasında mı? Şöyle bakalım bir. Ee, odasında yok. Ee, burası neresi? Şuraya açalım. Burası spor salonu. Burada da yok. Nerede ya bu?
O zaman aşağıda değil.
Aşağıda mı? Tamam aşağı doğru inelim. Ee, salonda da yok. Orada yok. Burada yok. Nerede bu ya?
Cumburlop. <laughs> Yaşasın.
Aa, sesi geliyor Tombiş.
Havuzda havuzda Göğe amca.
Aa, havuzda mı? Harbiden havuzda. Gel gel Tombiş. Yanına gidelim. Aa, demek ki üstüne çiş dökünce duş alamıyor. Şimdi havuza temizleniyor kendisi. Tombiş görüyor musun? Havuza giriyor. Şimdi Gökçe'nin havuzuna Tombiş köpek balığı yumurtalarını koyacağım.
Köpek balığı yumurtası mı?
He, köpek balığı yumurtasını koyacağım. <laughs>
Uy, ben olsam çok korkardım.
Aynen öyle. Şimdi gidelim bakalım Gökçe görmeden. Bir tanesini arkadaşlar şuraya koyalım. Şöyle, ay bu ne böyle? Çok kötü. Şunu ittir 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 içine girsin şöyle havuzun. Hadi hadi. Ah, tamamdır. Koydum Tombiş bir tanesini. Görmedi görmedi. Tamamdır. Şimdi gidelim şöyle diğerini de arkadaşlar buraya koyalım. Diğerini de şöyle. Sonra diğerini de böyle. Allah hemen çık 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 çık.
Bu ne? Göğe amca, Göğe amca çok kokuşturuyorlar.
Ay şunlara baksana.
Hı? Bu, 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 bunlar, bunlar köpek balığı.
<laughs> Tombiş gel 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 gel.
Hayır, ah, olamaz, öleceğim şimdi. Ah, hemen silahımı getirmem gerek.
<laughs>
Hemen silahımı getirmem lazım.
Oh, Tombiş köpek balıklarından kaçtı.
Bu ne? Göğe amca görmüyor musun? Şunun tipine bak.
<laughs> Köpek balığı koydum havuza.
Gelin buraya.
Ha, lan Tombiş çık oradan manyak.
Sizi mahvedeceğim köpek balıkları.
Aa, ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Hoppa.
Aa, lan.
Al bakalım sana köpek balığı.
Aa, oha.
Sen de al. Sen de al bakalım.
Bu ne? Köpek balıklarıyla savaşıyor Göğe amca.
Allah manyak içeride silahla köpek balığıyla savaşıyor.
Sen de al. Sen de al bakalım.
Aa.
Ah, ah, olamaz, olamaz. Al dedim sana. Oh, tamam.
Aa, manyağa bakın.
Hepsinin işi bitti.
Arkadaşlar köpek balıklarıyla savaştı Gökçe.
Bu çok garip. Köpek balığının benim havuzumda ne işi var? Uf, kim var buralarda ya? Birileri mi var acaba?
Hı? Hı? Tombiş?
Aa, Tombiş.
Bu ne?
Gürol?
Göğe amca?
Gürol?
Ee, efendim Gökçe, ne oldu? Ee, şöyle yapayım.
Seni, seni var ya.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Açıklama yapabilirim. Biz beni burada bir iki dakika bekleyebilir misin? Sana bir şey diyeceğim.
Tamam beklerim.
Sana çok güzel bir hediye getireceğim. Tombiş gel. Kaç Tombiş, Tombiş kaç, Tombiş, Tombiş kaç.
Gelin buraya. Gel dedim sana, gel dedim sana.
Allah, araba araba sıkıyor. Tombiş kaç. Tombiş kaç. Tombiş kaç.
Gel buraya dedim, sizi mahvedeceğim.
Bu ne Göğe amca bas? Göğe amca bas!
Allah kaç, Tombiş geliyor. Geliyor Tombiş. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Gökçemizi yakaladı. Görüşmek üzere. Bay bay.